Bundan çok uzun zaman önce Osmanlı döneminde Hezarfen isminde bir çocuk yaşıyordu. Hezarfen'in döneminde henüz arabalar ve uçaklar icat edilmemişti. İnsanlar bir yerden bir yere ya atla gidiyor ya da tahtadan gemilere biniyorlardı. Hezarfen'in en sevdiği şeyler arkadaşlarıyla oynamak, kırlarda dolaşmak, ağaçların altında oturmak ve çeşitli deneyler yapmaktı. Bu deneylerin yanında Hezarfen'in en büyük tutkusu uçmaktı. Gökyüzünde uçan kuşları seyrediyor, bir gün onlar gibi uçmayı istiyordu. Gemilerle veya atlarla bir yerden bir yere gitmek çok uzun sürüyordu. Hezarfen durmadan buna çözüm arıyordu. Daha öncesinde kendisi gibi uçmayı isteyen insanları araştırıyor, kollarına kapıları takıp yüksek bir yerden uçmayı deneyen Cevheri'nin hikayesini dinliyordu. Kuşların kanatlarına bakarak kendine onlarınki gibi kanatlar yapmak istiyordu. Hatta bu dönemde Hezarfen Ahmet Çelebi'nin arkadaşı olan Hasan Çelebi sırtına bir roket bağlamış, roketi ateşleyip ta 300 metre bir minarenin yüksekliğinden daha fazla yukarı çıkmış ve ardından kanatlarını açarak aşağı inmişti. Hezarfen önce gidip o dönemde Osmanlı Sultanı olan 4. Murat'tan çalışmalarını İstanbul'da yapabilmek için izin aldı. İnsanlar Hezarfen'in Galata Kulesi'ne çıktığını görünce çok şaşırdılar. Aa, ya düşerse, ya uçamazsa, ya yapamazsa diye düşünüyorlardı ama Hezarfen kanatlarını açtı ve Galata Kulesi'nden süzülmeye başladı. Süzüldükçe süzüldü, süzüldükçe süzüldü ve İstanbul'un üzerinde çok uzun bir uçuş gerçekleştirdi.
Onu gören Sultan 4. Murat, Hezarfen'in bu başarısından çok etkilenmişti. Onu hemen yanına çağırttı ve ona bir kese altın verdi. Hezarfen o dönemden sonra uçuşunu daha iyi hale getirebilmek, daha güzel kanatlar yapabilmek, belki de bir uçak icat edebilmek için çok çalıştı. Ama döneminin şartları buna müsaade etmiyordu. Belki Hezarfen kendi başına bir uçak yapamadı. Ama Galata Kulesi'nden yaptığı bu uçuş diğer insanlara ilham verdi. Ve o insanlar Hezarfen'i örnek alarak uçaklar icat ettiler. Ve onlarla Hezarfen gibi kendi kanatlarıyla olmasa da uçakların kanatlarıyla gökyüzünde süzüldüler. Peki çocuklar, siz bir yerden bir yere çok daha hızlı gitmek isteseydiniz, uçaktan, trenden, arabadan, her şeyden daha hızlı gitmek isteseydiniz, acaba nasıl bir şey icat ederdiniz? Merakla bekliyorum neler yapacağınızı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.